Türk milleti bu tarafın, yani bu kavganın iyi tarafını teşkil edecek. Türk milleti. Hem Talmud'da hem Tevrat'ta hem de Kur'an-ı Kerim'de bunun gerekçelerini gördüm. Bu milleti Cenab-ı Hak istihdam edecek. Çanakkale bunu gösteriyor. on beş Temmuz bunu gösteriyor. Bu milletin üzerine oynanan bütün oyunlara rağmen ama bu millet yeniden bir inkişaf edip İslam'a hizmet edecek ve bir kere daha Kur'an'ın yüceltecek. Bu milleti Allah seçerek gönderdi. Bütün müfessirler bu kavmin Türkler olduğunu söylüyor. Evet, Allah'ın bir yardımı ve bir inatı varsa ki var, bu milleti ayakta tutacak bize rağmen, idaremize rağmen. Bizim idarecilerimiz aslında başlangıçta son derece iyi geldiler ve bizim idarecimiz bu öncüllerin, ön koşulların tahrip edilmesine göz yumuyorlar. Bilerek, bilmeyerek. Sağlık Bakanı bu aşının insanlara faydalı olduğuna inanmasa niye dayatsın ki? Ama birilerinin ona diğer seçenekleri göstermesi gerekiyor. Bu iktidarlar kendi çıkarları için bu milletin yönünü bazen doğuya, bazen batıya, bazen oraya, bazen buraya çevirseler de bu millet, bu millet sonunda kendisine takdir edilmiş olan görevi yapacak.
Türk İslam Derin Devleti mevzu bahis midir, var mıdır? Ya da efsane midir? Filmlere özgü bir senaryo mudur? Yine bir e, kitapta okuduğum detay vardı. Hızır Aleyhisselam Türk Derin Devleti'nin komutanı olduğuna dair. Buna dair bir bilginiz, görüşünüz var mı? Sizi dinliyoruz.
Yani bu soru mühim bir soru. Bir yazgı var. Sen az önce dedim ya, Cenab-ı Hak bir takdiri var. Bu takdirin bir kısmı da insan iradesine bakıyor. Yani irade ve gayrete bakıyor. Cenab-ı Hakk'ın takdirine göre günlerin sonundaki bu kapışmada Allahu alem bir sevap, Türk milleti bu tarafın, yani bu kavganın iyi tarafını teşkil edecek. Türk milleti. İslam'ın içerisindeki bunun çok örnekleri var. Uzun girmeyeceğim. Çünkü ben hem Talmud'da hem Tevrat'ta hem de Kur'an-ı Kerim'de bunun gerekçelerini gördüm. Bu milleti Cenab-ı Hak istihdam edecek. Çanakkale bunu gösteriyor. on beş Temmuz bunu gösteriyor. Bu milletin üzerine oynanan bütün oyunlara rağmen, bütün yere yatırmalar arzularına rağmen hala ayakta kalmasının, hala imanını muhafaza etmesinin altında da o mukadderat ve o takdir vardır. O takdirden dolayı evet bir derin devlet varmış gibi bir fonksiyon icra ediyor olabilir. Yani bir derin devlet varmış gibi bir cins akıl var da bunu organize ediyormuş gibi e, bu oluyor. Fakat ben bunun bir takdir olduğunu ve o takdirin insanoğlunu veya daha doğrusu bu milleti o tarafa doğru götürdüğünü görüyorum. Çünkü bu millet hala bu millet hala en çok sadaka veren, hayra en çok çalışan, en çok fedakarlık yapan bir millet. Bir ağacın, mesela diyelim ki bir nar ağacını düşün, efendim nar vermeye gidiyor.
Bunu tabiat mı zorluyor, kader mi zorluyor? İçinde bir derin devlet mi var bilmiyorum. Ama bu millet yeniden bir inkişaf edip İslam'a hizmet edecek ve bir kere daha Kur'an'ın yüceltecek. Bu ona takdir edildiği için de sanki arkada bir derin devlet varmış gibi görünebilir. Hızır meselesine gelince, ben Hızır, Hızır'ın bu milleti hiç terk etmediğine inanıyorum. Çünkü bu milleti Allah seçerek gönderdi. Diyor ki, siz eğer İslam'dan yüz çevirirseniz Allah sizin yerinize zalime karşı şiddetli, mazluma karşı zelil, yumuşak, merhametli bir kavim getirecek diyor. Getirecek. Getirir demiyor. Getirecek. Bütün müfessirler bu kavmin Türkler olduğunu söylüyor. Çünkü Türk milleti İslam'ın hizmetine girdiğinden bu yana İslam adına cihat yapma vazifesini, o e, farz-ı kifayesini kendi üstüne aldı. Dolayısıyla evet, Allah'ın bir yardımı ve bir inayeti varsa ki var, bu milleti ayakta tutacak bize rağmen, idaremize rağmen bu tahakkuk edecek. Ben bazen şey veriyorum, şey, su, sürekli veriyorum bu örneği. Boğaz'daki suyun akması. Karadeniz'den Marmara'ya doğru akar üstten, alttan da Karadeniz'e doğru akar. Gidin Kireçburnu'na, bu su batıya doğru, doğuya doğru akıyor. Gelin Çengelköy'e, bu su batıya doğru akıyor. Gidin şeye, Beykoz'un oraya, su mayalanmış göl gibi duruyor. Gelin Sarayburnu'na, su ikiye ayrılıyor. Birisi kuzeye gidiyor, birisi Marmara'ya ulaşıyor. Eninde sonunda bu su Marmara'ya ulaşıyor. Kuzeye de yönlensen bu iktidarlar kendi çıkarları için bu milletin yönünü bazen doğuya, bazen batıya, bazen oraya, bazen buraya çevirseler de bu millet, bu millet sonunda kendisine takdir edilmiş olan görevi yapacak. Eğer mukadderat uygun giderse. Çünkü ihbar edilen, yani bu şey ihbarat-ı gaybiye dediğimiz olacak diye bildirilen unsurların olabilmesi için onun öncüllerinin ve ön şartlarının oluşması lazım. Şu anda bizim idarecilerimiz aslında başlangıçta son derece iyi geldiler ve bizim idarecimiz bu öncüllerin, ön koşulların tahrip edilmesine göz yumuyorlar. Bilerek, bilmeyerek. Yani kasten bunu yapmazlar. Yani ben inanmıyorum Sağlık Bakanı bu aşının insanlara faydalı olduğuna inanmasa niye dayatsın ki? Ama birilerinin ona diğer seçenekleri göstermesi gerekiyor. Evet. Biz de bağırıp çağırıyoruz. Kimse de zaten bizi kale almıyor. Maalesef alırlar, alırlar, almazlar, kendileri bilir.